Bundan bir sene önce abuk subuk benim oynamadığım ne kadar karakter varsa bana oynattınız. Kanalda bir yerde Zoe diye bir video olacak arkadaşlar. Evet. En son orada oynadım, bir daha hiç Zoe oynamadım. <laughs> Arkadaşlar karakter çok tatlı. Çok böyle güçlü. Oynayanı gerçekten güzel oynuyor ama biz yine rezil rüsva alacağız. Umarım hazırsınızdır. Büyük ihtimalle şu anda metanın en güçlü mid lane olan Syndra bana arkalı önlü böyle ters ederek cızbız arkadaşlar. Sağlı sollu böyle. Saçımdan mı tutar artık? Bak şu saçları var ya uzun. Şuradan tutup şöyle çekiştirir mi? Ağzımı mı yırtar artık, ne yapar bilmiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Elimden geleni yapacağım yine uaa diye belki coşturacak demeçler atabiliriz. Belki de ya oğlum ya ama hep üstüme çıkıyorlar ya falan diyeceğiz. Hiçbir fikrim yok. Ben size sadece iyi seyirler diliyorum. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Gününüz güzel geçmiyorsa gününüzün güzel geçirtmeyen hangi olay varsa onun ben Berat ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım abi? Sejuani oynuyorum sen.
Zoe oynuyorum.
<laughs>
<laughs> Zoe oynuyorum. Şimdi arkadaşlar videoya girmeden önce hemen girdim. Zoe Moba Fire yazdım. Baktım insanlar ne rün giriyormuş, ne yapıyorlarmış, ne diyorlarmış. Elektrik girdik. Şu Taste of Blood'ı bir türlü anlamadım. Bunu giriyoruz ama yani ne alaka abi ya? Ben hiç yakıştıramıyorum yani. Adama vurunca can doldurmak için ne bileyim ya.
Lane dökmeleri için abi.
Ne acaba şunu şu an kesebilir miyim? Aa tamam güzel güzel. Aa şu tarafa atmıştım halbuki. Bir dakika. Aa. Dur dur dur. Tamam alışacağım. Gönüllülük oyunu bir de biliyorsunuz böyle şeyleri saçma sapan böyle hiç alıştırma yapmadan girmeyi seviyorum. Halledeceğim. Bero zaten bak bilmiyorum karakteri. Bir de sürekli gank yemek istemiyorum kardeşim ya. Sen gelsen adamı da kesemeyiz büyük ihtimalle ben karakteri bilmediğim için. Ne yapacağız?
Baloncuna bakar abi.
Bir baloncuğuma mı bakar?
Evet.
Tamam. Dur bakayım. Madem öyle dedin. Şimdi Zoe'ler şöyle yapıyor. Şunu şuraya atıyor. Şöyle vurduruyor. Tamam. Hiçbir boka yaramadı bu. Bu hareket hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadığı gibi. Allah kahretmesin Bero ya. Baloncuk dedim bak gaza geldim, baloncuk attım. Ya metanın en güçlü karakteri gelmeseydi belki biraz, biraz oynardık, bir şeyler yapardık ama. <laughs> Keyif de alıyorum ha. Aha. Hayır, baloncuğu büyüye mi verdin? Ya ben büyükleri alamıyorum ki abi. Dur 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 bir dakika. Yapacağız. Arkadaşlar bu baloncuktan Rabadon çıkacak hissediyorum. Bir saniye.
<laughs>
Hayır. Hah tamam, baloncuğu aldım. Öldük ama olsun. Ignite mi geldi? Tamam, Ignite'ım vardı benim ya. Ulan başka bir şey verseydin keşke. Ben öleceğim. Baloncuğum yok, gelme buraya.
E'si var mı?
Baloncuğum yok, gelme. Puh. Viego var bak, gelirim.
Aynen burada. Dikkat et abi. Yo yo ben istemiyorum fight.
Tamam takip ederim. Her türlü takip ederim. Bakma sen 1v1'de şu anda karakterim şey olabilir birazcık. Hakim olmadığımdan ötürü ama dövüşürüz arkadaşlar. Korkacak bir şey yok. Bakmayın Siberpop Zoe oynadığıma. Asla dövüşten kaçmam.
Ulan hep o tarafa doğru veriyor ya.
Geliyorum abi.
Aha sıçmadım mı şimdi ben senin ağzına?
Ha E attı, geldim geldim.
Şimdi sıçmadım mı ben senin ağzına?
Aha. Çok iyisin be abi.
Woo! Let's go be. Oğlum Bero.
Sen bu çarı nasıl bilmiyorsun ya, ben anlamadım.
Oynadım ha. Yani düzgün oynadım.
Çok güzeldi.
Son anda böyle yaptım bir şeyler. Tamam. Helal lan sana Bero.
Koşayım.
Aha bak kim geldi.
Viego öndeyim öndeyim.
Bak kim geldi. Dur dur dur.
Ha buna da tuttum.
Ah be şey yok ki. Q yok ki.
Tamam, sıkıntı yok abi, ittirdik.
Q olsaydı onu var ya nasıl dövecektim. Nasıl dövecektim. Allah şunu da. Gelme lan bir daha buraya. Bir dakika bir dakika bir dakika Bero.
Bak abi, abin gibi duruyorum yanında.
Abim gibi dur Bero. Ah değmedi. Kaç Bero. Abicim kaç. Abi kaç abi.
<laughs> Abi kaç abi.
<laughs> Valla.
Beni dövüyorlar.
Ya şu karakter çok eğlenceli. Bunu oynayanı da gerçekten çok güzel işler yapıyor da. Tip olarak, tarz olarak hiç bana uymuyor arkadaşlar. Bu ne böyle, baksana şöyle ip atlaya atlaya, aman diyeyim. Bero bak adam düdüklemeye geliyor bizi. Aman diyeyim dikkat. Mid'de normalde oynanacak karakter yani. İlk çıktığı zamanlar falan böyle prolar falan oynuyordu arkadaşlar. Ben hatırlıyorum bu kimler oynuyordu ya. Şimdi hatırlayamam isimlerini de.
Herkes oynuyordu abi.
Herkes oynuyordu tabii canım. Sonra nerfler falan aldı. W'sine falan bir şeyler yaptılar değil mi Bero?
Aynen abi, W'su ve yanlış hatırlamıyorsam E'si çok OP'ydi ve ultisi o dönem.
E'sini hatırlamıyorum. Ne yaptılar E'sine?
Ya abi ya uyutma süresini mi azaltmışlardı? Ultisinin menzilini mi azaltmışlardı? Öyle bir şeyler vardı ama yanlış hatırlıyor olabilirim.
Kesin yanlış hatırlıyorsundur da neyse neyse. Şimdi 6 gelsin, ben buna gameplay yapacağım arkadaşlar. Bir şey yani elimden geldiğince. Aha şöyle bir dodge. Aha el ayağına dolanmaya başladım bunun. Tamam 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 tamam. Eline ayağına dolandırmaya başladık arkadaşlar. Oo!
Yarı can attın be.
Oo! Lan what the fuck? Bunu yapan başka karakter yok oğlum. Ya bu neymiş? Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Abi ittirirsen geleceğiz.
Ha Q'ya tekrar basmam gerekiyordu. Bak şimdi bak bak oğlum elleme de bak. Ağzını burnunu bir kırayım adamın ya. Solo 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 kesiyorum adamı.
Hı.
<clears throat> Ya arkadaşlar şimdi Zoe dediğiniz karakteri size öğretici olarak çekmeye düşündüm. Yapacaktım ama hepiniz çok iyi biliyorsunuzdur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dur boşu bırakıyorum. Bir saniye verin bana. Bana bir saniye verin. Geliyorum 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 geliyorum. Kestik mi? Kesemedim lan. Aa şey yanlış yaptım. Aa benim oğlum vurun lan vurun lan vurun lan. Ne olduğunu anlamıyorum ki fight'ta. Kendimi izlemek normalde <laughs> arkadaşlar normalde kendini izlemezsin, fight'ı izlersin. Kendimi izliyorum ben ya. Bir dakika. <laughs> Kendimi izliyorum, ne yapıyorum ne ediyorum diye. Ah be.
Ah. Tut lan Morgana.
Aha.
Aslanım benim be.
Yok mu abi ki?
Dur dur, var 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 var.
O ne?
Ah be. Neydeydi oğlum bana?
Sana nasıl değdi? E'si değdi.
Ya ben burada öleceğim ya. Base atmıyorum. Ne yapacağız? Dur dur. Minyonlar dur. <laughs> Vallahi diyecek zannettim.
Abi tutarsan vurabilir misin?
Ulan sıyırdı be. Geliyorum geliyorum. Oğlum çok tehlikeli işler yapıyoruz.
Sen dikkat et.
Ben dikkat ediyorum. Ben dikkat ediyorum. Bero CC. Aa! <laughs> Oğlum Morgana sen ne yapıyorsun ya? Berot senin eline sağlık. Ya kardeşim helal lan, helal lan, helal lan sana Morgana ya.
Berat.
<laughs> Şu oyun bak daha eğlenceli olamazdı benim için. <laughs> Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yardım etmeselerdi büyük ihtimalle <laughs> Zoe öğretici çekemezdim size ama şimdi çekeceğim. <laughs> Of çok eğlendim ya, tamam.
<laughs>
Kanalda Zoe seven kardeşlerim varsa, ya Zoe'yi sevdiğinizi zannetmiyorum. İlla ki birkaç kardeşim vardır ama genel olarak sevildiğinden değil de ben beceremeyeyim diye, ya acı çekeyim diye istediğinizi düşünüyorum ki seviyorsunuz onu biliyorum. Artık alıştım arkadaşlar. Oradan şu anlamı çıkartmıyorum yani. Ulan acı çekmemi istiyorlar. Beni sevmiyorlar anlamını çıkartmıyorum kesinlikle. Şimdi tamam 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 tamam, özür dilerim.
Viego geliyor abi.
Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Geliyorum.
Bir dakika Bero, bir dakika bir dakika. E yaplanıyor değil mi lan ikinci?
Evet.
Bero Bero Bero. Ah. Şunu kesemiyor musun? Ya ben onu bir anda tekler sonra ona döneriz zannettim de tabii öyle olmadı arkadaşlar. Ben neyime güveniyorum ki Allah aşkına, neye güveniyorum yani? Skill tutturamıyorum. Kaç lan kaç. Kaç. Q yiyeceksin. Oy süper. Oo, yeni mi geldi ultin?
Ya şimdi geldi. Evet.
Bir dakika bakarım bak, editte bakarım. Yalan söylüyorsan.
Bakarsın abi.
Bak vallahi bakarım.
Bak vallahi bak 155'i ararım.
Daha önce nerede ulti attın acaba? Pardon. Bir suçlamam lazım bir şeyleri.
Nerede mi attım?
Çünkü ben mükemmel Zoe oyuncusuyum oğlum.
Abi nerede attım? Bir de sana kill verdirmek için attım. Bakabilirsin kayıtlarda.
Ya ben perfect bir Zoe oyuncusu olduğum için benim hata yapma gibi bir şeyim zaten yok.
<chuckles> Değil mi?
Hani kesin senden ötürüdür tabii canım.
Değil mi?
Aa, bak büyüyü de kaçırdık, Allah kahretmesin ya.
Doğru diyorsun abi.
Aha şey geliyor, şey geliyor, şey. Viego geliyor, Viego geliyor, Viego geliyor, Viego geliyor, Viego geliyor. Aha değdi. Puh.
Nerede ya?
Neyse adamı sokmadım en azından. Bir dakika bir dakika, gayet güzel bir şey, gayet güzel bir şey. Adamı sokmadım ki. İyi tarafından bakmamız lazım. Sürekli combo yapmak zorunda değilim yani arkadaşlar. Bir dakika geliyorum, şunu alayım. Tamam.
Ultisi yok Syndra'nın.
Ah be Bero. Bero benim skill'ler tutmuyor Bero. Bizim çocuklara yardım etmeye çalışıyorum ama. No. Asla gidemiyorum.
Canları çok az abi. Canları çok şey az bayağı.
Ah be.
Tamam. Bir dakika. Ya ey şu tarafı flash atabilsem adama E atacağım, ona auto atak atacağım, bariyer alacağım, ignite bırakacağım, oynayacağım ya.
Aa, ölmedi.
Kafamda çok güzel kurdum ama yine yapamadık değil mi? Tamam. Tamam arkadaşlar. Başlıyorum, hazır mısınız? Şu dakikaya kadar oynamıyordum. Şimdi oynamaya başlayacağım. Lane'e geldi iyi bir bak, yardım oğlum. Bero şuna bir ulti attı. Keselim lan şunu. Vallahi bak.
Abi evet, görürsem gelirim.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika.
İttirirsen gireceğim.
İttireceğim ittireceğim ittireceğim. Gir kardeşim. Yat lan orada. Zank diyor oğlum, kafasına ne vuruyoruz bu kadar lan. Oğlum bu karakterin damage'i muazzam. Bir tane CC lazım sadece.
HS sahip.
Evet evet. Bir dakika şu şeye gidelim. Jax'e gidelim. Gel gel. Gel kardeşim gel. Ben gezeceğim ya. Başlamışım. Başlarım farmını arkadaşlar. Bak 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 bak.
Aa, burada burada abi adam.
Bak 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 bak. Geliyorum. Geliyorum. Siz şimdi nane yemediniz mi?
Savaşacağız mı? Orada da burada.
Tabii tabii savaşacağız. Ver arkada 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 arkada. Sen orada bir yatıyorsun.
Ay.
Hadi bakayım. Sana da şöyle bir tane heal vereyim kardeşim. Ya moruk şimdi bak. Zoe bu hani, ayıktın mı? Gel bakayım böyle. Şş, bak.
Abi ittirirseniz gireriz abi. Aa, giriyoruz giriyoruz.
Sıçtı bu. Oh! Oh!
Biz ne yapıyoruz abi adamlara?
Ben çok vuruyorum. Siz de CC'ye tutuyorsunuz. Bu ne oğlum? Ben bunu trainleyeyim, oynayayım ben bunu ya Raşit'le. Raşit bir tane CC alsın gelsin bir de. Gel lan Bero bir daha keselim şunu. Vallahi bir daha keselim, bu çok eğlenceli. Gel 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 bak şimdi. Oh! Bero görebiliyoruz mu adamı?
Abi görüp.
Tamam lan tamam, sakin ol ya. Tamam. Gördüm seni, geldim.
Abi dikkat et. Çok iyi çok iyi. Abi sıçan bekle. Aldın onu, aldın.
Sen oldu be Bero.
Çok iyisin abi.
Yaptık yaptık yaptık. <laughs> Aga bu ne ya? Bu ne böyle? Bu ne tatlı bir şeymiş böyle ya. Ben bunu hiç böyle gerçekten oynanır mı gözüyle bakarak oynamamıştım arkadaşlar. Şu an okey abi. Okey okey. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi ha! Oğlum geldiği gibi ya. Geldiği gibi de yapmazsın.
Abi hadi.
Ay ne yapıyorsun?
Aa, let's go be, nasıl keyfe geldim şu anda be, let's go be.
Sen yeni main'in bu olsun abi ya.
<laughs> Arkadaşlar oynadık, adamı anladım.
Bu nasıl bir gameplay?
Dodge'unu anladım. Ne tarafa dodge atacağını anladığım zaman hiçbir sıkıntı yok. Oo, işte böyle. Aa, yapacağım da karakter ip atlıyor anasını satayım. <laughs> Ben keyiften dört köşeyim arkadaşlar. Umarım sizi de eğlendirebilmişimdir. Umarım eğlendirebiliyorumdur. Daha doğrusu daha bitmedi çünkü daha çok şey yapacağız. Like'larımıza, aboneliklerimize bakalım. Bir tane de Asol var bu arada. Biliyorsunuz benim iki tane midde hiç ama hiç alakam olmayan Zoe ve Asol var. Unuttuğum başka var mı bilmiyorum kontrol büyücülerinden. Az oynadığım vardır da bu kadar hiç alakamın olmadığı yoktur diye düşünüyorum.
Azir.
Azira az buçuk oynamışlığım var yine. Oyun taşımışlığım falan da var. Asol isteyen kardeşlerim de var. Asol şöyle arkadaşlar. Hop, ona bir tane şöyle dokundurayım. Rework alacak yanlış bilmiyorsam. Ondan sonra çekeriz. Yani kanalda bir tane var yeter abi. O eziyet bana yeter. Hatta Yone dövmüştüm o videoda da bakarsınız izlemediyseniz. Bir dakika. Bu ne lan, hiçbir skill'i tutturamayıp tek attım ben buna. Hiçbir skill'i tutturamayıp tek attım. <laughs> Ya Rito. Rito yapma Rito.
Abi topa gelirsin.
Şuraya alalım arkadaşlar ya. Zorlamaya abartmaya hiç gerek yok. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Bot lane. Bunlar ne yapıyor abi? Bero bunlar ne yapıyor Bero? Bero Bero Bero. Bero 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 oynuyorum ben burayı Bero. Hoh! Dur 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 dur. Buraya bir tık yardım lazım olabilir. Oynuyorum ama yani o kadar oynayamayabilirim. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Sen ciddi olamazsın.
Bu hak mı ya? Bak bu fazla. Bu vallahi fazla. Ne yapıyorsun Morgana? Dur dur dur. Dur farm elleme. Ya arkadaşlar işte nasıl anlatsam bilmiyorum ki. Lanet olsun Zoe dediğiniz karakter ilk çıktığından beri ben günde en az 5 oyun falan oynadığım için. O yüzden böyle tekler görmeniz fazla normal yani. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Bunların şaka olduğunu söylememe gerek yok arkadaşlar. Artık biliyorsunuz bu. Kanka dur. Dur dur. Dur ne yapıyorsun? Hah. Tamam.
Lane push'unda yardım ediyor abi güya.
Ama yani gerek yok ki abicim. Ben zaten tek atıyorum. Şunu da basayım da arkadaşlar. Ha. Ya şunu fark ettim. Hiçbir skill tutturamadım. Sadece pasifimi kullanarak tek attım az önce ben Syndra'ya. Tek. İki kere yaptım bunu bile. Birinde öldü, birinde bir canla kurtuldu. Bilemiyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Tamam. Onların arındırı yok bu arada Bero. Geliyorum ama bomba gibi geliyorum. Bir dakika. Şu skillimi şuradan bir kaçış yollarına doğru atayım.
Geldim geldim.
Tamam. Tut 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 tut. Oğlum adam içine girmeden şey yapsaydın ya. Var mı ultin?
Abi Q'm geliyor.
Puh.
Ah be.
Güzel yaptım da tutmadı. Bir dakika bir dakika, şuradan adam geliyor, adam geliyor. O da değdi, o da değdi, o da değdi. Tamam. Bir de şunu alalım abi. Bak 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 bak. Bero koş, Bero.
Geliyorum.
Bero koş. Gel buradan.
Abi, Viego ile kaldım.
Saçmalama. Bana doğru kaç, bana doğru kaç. Şuraya doğru.
Arkada Jax var abi.
Ah be kardeşim ya. Ama niye hiçbir skillimiz değmiyor bizim?
İsteyecekler abi.
Evet o ejder lazım. O ejder çok lazım Bero, koş. Abi ejder baktı, ne yapıyorsun be? Ezreal orada ya. Bero, Bero geliyorum Bero.
Ben vermek istemiyorum da.
Bero geliyorum. Bu ejder fight'ını yaptık Bero. Arkadan gelen var. Arkadan gelen var. Bir flash atayım ya. CC'den çıkamadım ki. İkimiz kaldık. Oğlum bu çocukların gelmesi lazım çok erkenden. Bak bizim hatamız yok burada arkadaşlar. Vallahi bizim hatamız yok. Koşarak gelmeleri gerekiyordu. Top lane'de farm yapmayı tercih ettiler. İki kişi. Aha. Aha. Ah be. Direkt bastı be.
Arındır attı.
Tamam, kaçtık kaçtık kaçtık. Vallahi arkadaşlar oyun ne kadar zormuş böyle be.
Dikkat et abi.
Kaçtık bu tarafa doğru, kaçtık bu tarafa doğru. Viego tek atıyor oğlum. Viego tek atıyor. Bizim çocukların da oynaması lazım. Biz neden sürekli 2v5'iz? Zaten <laughs> karakteri bilmiyorum diyorum. Ya bu arkadaşlar Zoe'nin ilk maçını da ben kaybetmiştim. Takım yine böyle gelmişti. Valla ben yapıyorum bir şeyler, kill alıyorum, topluyorum, bir şeyler yapıyorum. Hadi Bero Sejuani oynuyor. CC'den başka bir boka yaramıyor diyelim. Abi Ezreal var. Kötü değil skoru. Sante gelsin. Kimse arkadaşlar lane'indeki adamın karşısında duramıyor nasıl satayım oyunda. Klasik ya. Şöyle bir devam edelim. Bunu atamıyor muyum oğlum sağa sola bir yere? Ben bunu istemiyorum ya. Adamlar ne kadar güzel disengage atıyor. Bero.
Abi bitkinlik.
Attım. Tamam. Aldı götürdü lan adamı.
Ne yaptı ha?
Vallahi aldı götürdü. Ne yapacağız onu şimdi? Syndra fight'larda yok. Arkadaşlar Syndra gelemiyor bile. Adam farm yapmaya çalışıyor. Kasılmaya çalışıyor. Ya şu üstünlüğü kullanmamız lazım.
Ejder'de savaş çıkacak ya.
Abi 11 saniye var. Nereye gidiyorsun Morgana? Nereye gidiyor oğlum? Bero geliyor. Bero geliyor. Geliyor bak. Arkadaşlar full fokuslandım yine. Lan bir kere şöyle eğlene eğlene oynayamıyoruz şu oyunu ya. Fokuslanmadan böyle şeyimizi şeyimize sala sala. Oho. Arkadan Syndra geliyor abi, onu da gördüm. Tamam, tek attık buna.
Ama beyler ne olur bir şey yapın takım. Arkadaşlar vallahi çocukları taşıyamıyorum. Konuşamadım. Bu karakterle taşımak zaten imkansız ama ilki de loz olmuştu. Bu da loz oldu. Normal feedlemediler. Hadi bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar bir gün Zoe ile oyun kazanacağım. Bak bir gün yapacağım bunu karşınıza, sizin karşınızda. Bir gün yapacağım, sözüm olsun. Konsepte dönüştü anasını satayım. Zoe ile oyun kazanırsam video biter falan gibi. Ne bu zaten, oyun kazanırsam video biter de <laughs> arkadaşlar. Top damage olmuşuz. Ya ben bu takımı hak etmiyorum bence. Bence ben bu takımı hak etmiyorum. Onu bir söyleyeyim. Bizim Bero'yu ayrı tutuyorum. 10k vuran Ezreal olmaz yani arkadaşlar. Ya o gerçekten olmaz yani. Şu MF ile Yuumi bizde olsaydı oyunun içinden geçerdik. Ben eğlendim. Başlarda çok eğlendim. Sonradan çok stres yaptılar beni. O yüzden çok da uzun tutmak istemiyorum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Valiant Zoe'si böyle bir şey işte. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.